Yerel ve ulusal basından gündeme ilişkin gelişmelerle Beyzade FM TV Ana Haber başlıyor.
İyi akşamlar. Ben Mustafa Dilek. Hatay ve bölgenin en tarafsız ana haber bülteniyle karşınızdayım. Bugün günlerden 25 Kasım Perşembe sevgili izleyen ve dinleyenler. Türkiye birkaç gündür doların hızlı yükselişiyle ve inmesiyle meşgul. Bunlarla meşgul oluyor. Yatırımlar geliyor gelmiyor, bunların da tartışması var. Tüm bunların gölgesinde Türkiye dün Birleşik Arap Emirlikleri ile 10 anlaşma imzaladı. Anlaşma kapsamında da Türkiye'ye yatırım için 10 milyar dolar ayrılacak.
Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında birçok alanda işbirliğini kapsayan 10 ayrı anlaşma imzalandı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'ye yatırım için 10 milyar dolar ayırdığı bildirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Abu Dhabi Veliaht Prensi Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan'ın huzurunda imzalanan 10 anlaşmanın ardından Abu Dhabi Kalkınma Holdingi Yönetim Kurulu Başkanı Muhammed Hasan El Suvadi basın toplantısı düzenledi. Hasan El Suvadi, Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'ye yatırım yapmak üzere 10 milyar dolarlık bir fon ayırmıştır, dedi. Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında yapılan işbirliği anlaşmaları şöyle. Türkiye Cumhuriyeti ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında kara paranın aklanması ve bilgilerin değişimine ilişkin mütabakat muhtırası, Abu Dhabi Liman Şirketi ve Kalkınma Holdingi ile Türkiye Varlık Fonu arasında mütabakat muhtırası, Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi arasında mütabakat muhtırası, Abu Dhabi Menkul Kıymetler Borsası ile Borsa İstanbul arasında mütabakat muhtırası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile Birleşik Arap Emirlikleri Merkez Bankası arasında işbirliğine yönelik mütabakat zaptı, Türkiye Cumhuriyeti ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında gümrük konularında idari işbirliği ve ortaklık anlaşması, enerji alanında işbirliğine yönelik mütabakat muhtırasıyla çevre alanında işbirliği mütabakat zaptı.
Tabii tüm bunların ışığında 13.50'ye kadar yükselen dolar bugün 12 liranın altına indi. 11.90 seviyelerinde de işlem görüyor. Şimdi bir diğer haberimiz yine ekonomiyle ilgili. Saadet Partisi Parti Sözcüsü Birol Aydın hükümeti eleştirdi. Dış güçler Kurtuluş Savaşı gibi terane oyunları okuyorsunuz dedi. Ağır bir dille eleştirdi. Habere gidelim.
Saadet Partisi Parti Sözcüsü Birol Aydın ekonomik gelişmelere dair açıklamada bulundu. Aydın, çarşı pazarın dövizin durumu ortadayken istediğiniz kadar dış güçler, Kurtuluş Savaşı teranelerini okuyun durun. İşte çarşı, işte pazar. İşte 20 yılın sonunda ülkenin geldiği durum ortadadır, dedi.
Çarşı pazarın durumu ortadayken, dövizin bu kadar piyasayı derinden sarstığı hal içselleştirildi yaşanırken sizin borç, faiz, dış mihraklar, Yeni Kurtuluş Savaşı söylemlerinizin de hiçbir anlamı kalmamaktadır. İstediğiniz kadar borç, faiz, dış güçler, Kurtuluş Savaşı teranelerini okuyun durun. İşte çarşı, işte pazar, işte 20 yılın sonunda ülkenin geldiği durum ortadadır. Artık hokkabazlık işe yaramıyor. Bunu görüyorsunuz. Hiçbir algı operasyonu sizin minareyi çaldığınız gerçeğini değiştirmemektedir.
Tabi zam haberleri de bunun ekseninde gelmeye devam ediyor. Benzin, motorin ve LPG'ye zam üstüne zam var.
Döviz kurlarında yaşanan sert dalgalanmaların ardından dün yapılan zamla bu gece de akaryakıt ürünlerine yeni bir zam yapılacağı öğrenildi. Sektör yetkilisinin verdiği bilgilere göre 26 Kasım tarihinden geçerli olmak üzere benzin, motorin ve LPG otogaza yeni zam yapılacağı belirtildi. Dün de benzine 1 lira 2 kuruş, motorine 1 lira 6 kuruş ve LPG otogaza 65 kuruş zam yapılmıştı. Bugün yapılan açıklamada yeni zamların yapılacağı belirtildi. 26 Kasım Cuma gününden geçerli olmak üzere benzinde 46 kuruş, motorinde 43 ve LPG otogazda 25 kuruş fiyat artışı yapılacağı belirtildi. Cumartesiden itibaren ise benzin ve motorinde 55 kuruş indirim bekleniyor.
Turkovac aşısı için acil kullanım onayı başvurusu yapıldı. Sağlık Bakanlığı'nın 2022 yılı bütçesinin görüşmeleri de bu kapsamda başladı.
Tartışmalı geçen Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Sağlık Bakanlığı'nın 2022 yılı bütçesinin görüşmelerine başlandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yerli inaktif COVID-19 aşısı Turkovac için acil kullanım onayı başvurusunun yapıldığını söyledi. Yıl bitmeden kullanıma başlanacağını belirten Bakan Koca, ülkemize, milletimize hayırlı olsun dedi.
Yerli Covid-19 inaktif aşımız Turkovac bugün itibariyle acil kullanım onayına müracaat etmiştir. Yıl bitmeden yaygın kullanıma gireceğini ümit ediyoruz. Hücreden aşıya kadar her aşaması ülkemizde ve ülkemiz bilim insanlarınca geliştirilen milli aşımızın ülkemize, milletimize ve tüm dünyaya hayırlı uğurlu olmasını diledim.
Sayın Bekaroğlu, rica ediyorum. Sunumu akışı Sayın Bekaroğlu, usule uygun davranmıyorsunuz.
Türkiye'ye ve Türkiye bilim insanlarına güvenin.
Rica ediyorum.
Değerli, değerli Hazirun, bugün sevinmenizi beklerdim, anlıyorum ki üzülüyorsunuz. Değerli Hazirun, görüşlerimiz her ne olursa olsun, ortak paydaşımızın sağlıklı ve huzurlu bir yaşam olduğunu son 2 yılda tüm dünya ile birlikte en unutulmaz şekilde tekrar öğrendik.
Lütfen.
Küresel salgın, güvenli ve erişilebilir sağlık hizmetlerinin değerini anlamamıza vesile oldu.
Evet arkadaşlar.
Bakanlığımız bu süreçte sadece salgın ile gündeme gelse de Verdiğimiz hizmetler bu süreçte durmadan devam etti.
Uğur Bey.
Küresel gündem bakanlığımızın sadece salgınla mücadele eden bir kurum gibi görünmesine neden olsa da bilmenizi isterim ki salgın ile mücadele halkı doğrudan ilgilendiren gündem olduğu için ön plana çıktı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda 5. Yargı Paketi kabul edildi. Bu kapsamda da İcra ve İflas Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapıldı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda 5. Yargı Paketini içeren İcra ve İflas Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkındaki kanun teklifi kabul edilerek yasalaştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilen İcra ve İflas Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkındaki kanuna göre çocuk teslimi veya çocukla kişisel ilişki kurulmasına dair ilamların icrasına ilişkin madde hükümleri Çocuk Koruma Kanunu'nda yeniden düzenlenecek. Velayeti kendisine bırakılan anne veya baba, kişisel ilişki kurulmasına dair kararın gereklilikleri yerine getirilmezse çocuğun menfaatine aykırı olmamak kaydıyla velayet değiştirebilecek. İlan veya tedbir kararları Adalet Bakanlığı'nın Adli Destek ve Mağdur Hizmetleri Müdürlükleri tarafından yerine getirilecek ve psikolog, pedagog ve sosyal çalışmacı görevlendirilecek.
Bugün 25 Kasım kadına yönelik şiddetin ortadan kaldırılması ile mücadele günü. Bu kapsamda da Antakya Ticaret Odası bir etkinlik düzenledi. Havaya turuncu balon bıraktı. Onun öncesinde de Ticaret Odası Başkanı Hikmet Çinçin 2020'den bugüne kadar saldırıya uğrayan kadınların tablosunu paylaştı.
Kadınlar demiş Yüce Peygamberimiz, kadınlar bize Allah'ın emanetleridir.
Antakya Ticaret ve Sanayi Odası kadına yönelik şiddette mücadele kapsamında Change to Change işbirliği ile kadına yönelik farkındalık oluşturmak amacıyla ortak basın açıklaması düzenledi. ATSO binasında gerçekleşen basın toplantısında konuşan ATSO Başkanı Çinçin, erkeklere Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sözünü hatırlatarak kadınların erkeklere Allah'ın emaneti olduğunu söyledi. Çinçin ayrıca 2020 yılından bugüne kadar gerçekleşen şiddet olaylarının tablosunu da paylaştı.
2020 yılında kadın cinayetleri. Maalesef diyoruz. 2020 yılında Türkiye genelinde işlenen <clears throat> 527 kadın cinayeti, az sayıda aile efradı olmak üzere 373 kadın öldürüldü. 263 kadın ve aile bireyi yaralandı. Bu kadın cinayetlerinin 248'i ateşli silahlarla, 124 tanesi kesici aletlerle işlendi.
155 kadın ise boğuldu, darp edildi, yakıldı, yüksekten atıldı. Bu tür ölümlerin bazıları da suç işleyenlerin intihar görüntüsü vermeye çalıştıkları zaman zaman ortaya çıktı ve çıkıyor. 2021 yılının ilk iki ayında yaşanan 96 olayda 77 kişi öldü, 35 kişi yaralandı. Bu cinayetlerin de 11'inde tüfek, 31'inde tabanca olmak üzere 42'sinde ateşli silahlar, 26'sında kesici aletler kullanırken 28 kadın şiddet görüp darp edilip boğuldu.
Konuşmaların ardından ATSO binasından turuncu balon uçurularak kadına yönelik şiddete dikkat çekildi.
Yine aynı kapsamda bugün AK Parti Hatay İl Başkanlığı'nda Kadın Kolları Başkanı Zehra Eren, kadına şiddet insanlığa ihanettir diyerek basın mensuplarına kadına şiddete yönelik yapılan hükümetin politikalarını anlattı.
25 Kasım kadına yönelik şiddetin ortadan kaldırılması için Uluslararası Mücadele Günü'nde konuşan AK Parti Hatay İl Kadın Kolları Başkanı Zehra Eren, kadına şiddetin insanlığa ihanet olduğunu söyledi. 25 Kasım günü münasebetiyle AK Parti il binasında gerçekleşen basın toplantısına AK Parti Hatay İl Başkanı Adem Yeşildal, İl Gençlik Kolları Başkanı Mustafa Alkaya, İl Kadın Kolları Başkanı Zehra Eren ve partililer katıldı. Günün anlam ve önemine değinen İl Kadın Kolları Başkanı Zehra Eren, AK Parti hükümetlerinin kadına yönelik şiddeti önlemek için yaptığı çalışmaları anlattı.
KADES, elektronik kelepçe, Alo 183 çağrı hattı, bakanlıklar arası koordinasyonun güçlendirilmesi, eğitimler, eylem planları ile topyekün mücadele kararlılığımız artarak devam ediyor. Bizim medeniyetimiz kadın, erkek, çocuk her bir insana ve tüm yaratılmışlara muhabbeti, sevgiyi esas alan bir medeniyettir. Biz şiddet kimden gelirse gelsin, kime karşı yapılırsa yapılsın, fiziksel, psikolojik her türlüsüyle mücadeleye kararlıyız. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve kıymetli hanımefendinin de önemli vurguladıkları gibi kadına şiddet insanlığa ihanettir.
Kadına yönelik şiddetin her alanda arttığına da değinen Eren, her türlü şiddette kararlılıkla mücadele edeceklerini söyledi.
Her adımımızda bu bilinçle hareket ediyor, her fırsatta dile getiriyoruz. Tek bir kadına yönelik şiddete daha tahammülümüz yok. Sadece ev içi değil, başta PKK olmak üzere tüm terör örgütlerinin kadınlara ve çocuklara yaptığı her türlü şiddetle kararlılıkla mücadele edeceğiz.
Konuşmaların ardından kadınlar pankartlarla kadına yönelik şiddeti kınadı.
Deva Partisi Genel Sekreteri Medeni Yılmaz dün Hatay'da partililerle temaslarda bulundu. Ardından basın mensuplarının sorularını cevapladı ve iktidara gelmeleri durumunda dünya ile barışık bir ülke kuracağız dedi.
Deva Partisi Genel Sekreteri Medeni Yılmaz, iktidar olmaları durumunda dünyayla barışık bir ülke kuracağız dedi. Temaslarda bulunmak üzere Hatay'a gelen Deva Partisi Genel Sekreteri Medeni Yılmaz, partisinin il binasında basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Yılmaz, Suriye Savaşı üzerine sorulan bir soru üzerine ülke olarak dünyayla barışık bir ülke olacağız dedi.
Özetle şunu söylemek istiyorum, hem içeride hem dışarıda mutlaka dünyayla barışık, kendi içimizde birbirimizle barışık bir Türkiye oluşturmak gibi bir mecburiyetimiz var. Biz Deva Partisi olarak bu mecburiyetin bilincinde ve farkındayız ve iktidar olduğumuz zaman inşallah dış politikamızı da barış üzerine tesis edeceğiz ve bundan da mutlaka ve mutlaka kazançlı çıkacağız. Hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Yılmaz ayrıca AK Parti'nin ilk dönemlerinde yaşanan olumlu gelişmelere de değinerek o dönemin örnek alınması gerektiğini söyledi.
Şimdi ben AK Parti'de iki dönem milletvekili yaptım. 2002'den 11'e kadar. Hatırlayınız, o dönemde ülke hem içeride hem dışarıda büyük bir barış ülkesi haline geldi. Biz kendi içimizde barışı aradık. Önemli ölçüde bir barış tesis edildi, edilmeye çalışıldı. Dış komşularımızın hepsiyle bir araya geldik, oturduk. Bakın Suriye ile sınırda ortak bakanlar kurulu toplantısı yapmadık mı? Aynı Suriye değil miydi? Başındaki aynı Esad değil miydi? Rejim aynı değil miydi?
Zeytin Dalı Gümrük Kapısı'na gideceğiz şimdi. Orada da 13.830 paket kaçak sigara ele geçirildi.
Zeytin Dalı Gümrük Kapısı'nda 13.830 paket kaçak sigara ele geçirildi. Ticaret Bakanlığı Gümrük Muhafaza ekiplerince Hatay'daki Zeytin Dalı Gümrük Kapısı'nda gerçekleştirilen operasyonda bir tırın dorsesinde bandrolsüz ve yabancı menşeli 13.830 paket sigara ele geçirildi. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre sigara kaçakçılığı yapılacağına dair ihbar üzerine ekipler operasyon başlattı. Suriye'den gelen şüpheli bir tır X-ray taramasına yönlendirildi. Araçta yapılan taramada tırın dorse tabanında şüpheli yoğunluğa rastlandı. Açılan döşemelerin altındaki gizli bölmelere bandrolsüz ve yabancı menşeli sigara paketleri doldurulduğu görüldü. Operasyon neticesinde 13.830 paket bandrolsüz sigara ele geçirilirken araca el konuldu. Reyhanlı Cumhuriyet Başsavcılığı olayla ilgili soruşturma başlattı.
Şimdi Samandağ'ına gidiyoruz. Samandağ'da şifa deposu olarak bilinen püren balının kilosu 125 lira.
Hatay'ın Samandağ ilçesinde üretilen püre balı yıllardır lezzetli ve şifa kaynağı olması nedeniyle tercih ediliyor. Barındırdığı tatla bilinen püre balını arılar, bölgede bulunan Musa Dağı'nın yükseklerindeki maki türü olan püre çiçeklerinden üretiyor. Doğal yayılış gösteren püren türleri ilkbahar ve sonbaharda çiçekleniyor.
Pembe ve mor renkli çiçekler arılar için zengin nektar ve polen kaynağı olarak biliniyor. Özellikle karaciğer yağlanması ve idrar yolları rahatsızlıklarında çok yararlı olduğu bilinen püren balı aynı zamanda yüksek enerji de veriyor.
10 yıldır arıcılık yapıyorum. Musa Dağı'nın şifa kaynağı püren balı. Her derde derman olduğu için bir yaylaya falan gitmiyoruz arıcılık olarak. Sadece Musa Dağı'nın orijinal balını üretiyoruz. Başka hiçbir bal üretmiyoruz. Rengi yeşil, donma özelliği yüksek, donucu mineralleri yüksek, şifa kaynağı, derde derman. Başka bir bal üretmiyoruz biz. Astım hastalığına, bronşite birebir geliyor. Sütle içeceksin, ılık suyla, limonla içeceksin. O zaman şifasını görürsün. Sonbaharda çıkarıyoruz, Kasım ayında çıkarıyoruz bu balı. Başka yerde bu bal olmaz. Bu ayda burada bu bal çıkar. Kapısuyu köyünde. Musa Dağı'nda bu baldan başkası çıkmaz.
Mersin'de, Akdeniz'de havaların durumu da malum. Bir hortum meydana geldi. Hortum saniye saniye görüntülendi ve kısa sürede olsa hortumu görenler panik yaşadı.
Mersin'de denizde hortum çıktı, o anlar görüntülenirken kısa süreli endişe oluştu. Alınan bilgiye göre hortum Doğu Akdeniz'de Mersin'in Aydıncık ilçesi Yenikaş Mahallesi Sarıyer mevkisinde kıyıya yakın bir noktada çıktı. Akşam saatlerinde çıkan hortum kuvvetli rüzgarın da etkisiyle dakikalarca devam etti. Kısa süreli endişe veren hortum karaya ulaşmasıyla etkisini kaybetti. Bu anlar cep telefonuyla kaydedildi. Görüntülerde ise deniz üzerinde belirlenen hortumun zaman zaman sağanak yağış ve gök gürültüsü eşliğinde kıyıya kadar ulaştığı görüldü.
Mersin'de bir vatandaş çam kozalağı toplarken elektrik akımına kapıldı ve hayatını kaybetti.
Mersin'de çam ağacında kozalak toplarken elektrik akımına kapılan bir kişi hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre Toroslar ilçesine bağlı Soğucak mahallesinde kapısının önündeki çam ağacından kozalak toplayan Bayram Fidan elektrik akımına kapıldı.
Biraz daha sola çek, sola çek.
Elektrik tellerine teması sonucu akıma kapılan Fidan çam ağacının üzerinde kaldı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye Mersin Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri sevk edildi.
Ekiplerin çalışması sonucunda ağaçtan indirilen fidanın hayatını kaybettiği belirlendi. Fidanın cenazesi hastane morguna kaldırılırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Devam ediyoruz. Şimdi Adana'ya götüreceğiz sizi. Adana'da da kafe ve restoranlarda kadına yönelik şiddete dikkat çekildi.
Adana'da 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü kapsamında restoran ve kafelerdeki masalara bilgilendirici broşürler konuldu. Günümüzde insanlığın en önemli sorunlarından biri olan kadına yönelik şiddet, farklı görünümleriyle tüm dünyada varlığını devam ettirmekte. Bu nedenle de Birleşmiş Milletler tarafından 1999 yılında alınan kararla 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddette Uluslararası Mücadele Günü olarak kabul edildi. Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği Adana Şubesi, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ile kentteki 16 kafe ve restoranla anlaştı. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddette Mücadele Günü kapsamında 16 kafe ve restorandaki masalara bilgilendirici broşürler konuldu. Bir hafta boyunca kafe ve restoranlara gelen müşteriler yemek servisinden önce bu broşürleri okuyacak.
Çalışmamızda bütün işletmeler, TÜRES Derneği ve TÜRES'e üye olan işletmelerimize Amerikan servisleri yaptırdık. Amerikan servislerimizi müşterilerimize sunacağız. Böylelikle yemeklerini beklerken, ikramlarını beklerken aynı zamanda kadına şiddete hayırla ilgili bilgilenmiş olacaklar. Farkındalığı arttırmayı planlıyoruz. İlk gün başlamamıza rağmen müşterilerimizin dönüşleri gayet olumluydu. Özellikle okuyarak bilgilenme hakkında teşekkür ettiler.
Adana'da 31 yıl hapis cezası alan şahıs 8 yıldır kaçıyordu. 9. yılda kaçamadan yakalandı.
Adana'da 31 yıl hapis cezası alan ve 8 yıldır kaçan hükümlü evinde yapılan baskında kovalamaca sonucunda yakalandı. Adana Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı İnfaz Büro Amirliği dedektifleri 2013 yılından bu yana hırsızlık, kredi kartı dolandırıcılığı, yan kesicilik gibi 20 suçtan 31 yıl hapis cezası alan hükümlü İG'nin yerini tespit etti. İnfaz dedektifleri şahsın 8 yıldır kılık değiştirip adresten adrese geçtiğini, son olarak Seyhan ilçesine bağlı Barbaros mahallesinde olduğunu belirledi. Polis bu tespit üzerine adrese baskın yaptı. Yapılan baskında hükümlü polisin geldiğini görünce evin damına çıkıp kaçmaya çalıştı. Ancak polis kısa süren kovalamaca sonrası hükümlüyü yakaladı. Emniyete getirilen hükümlü işlemlerin ardından önce adliyeye, daha sonra da cezaevine götürüldü.
Günün son haberi Osmaniye'den. Osmaniye'de de Tunceli'de görev yapan uzman çavuş kalp krizinden hayatını kaybetmişti. Osmaniye'de baba ocağında son yolculuğuna uğurlandı.
Tunceli'de kalp krizi geçirerek hayatını kaybeden jandarma uzman çavuş Gökhan Taşkın, memleketi Osmaniye'de gözyaşlarıyla toprağa verildi.
Tunceli 1. Jandarma Özel Harekat Tabur Komutanlığı'nda görevli Jandarma Uzman Çavuş Gökhan Taşkın, geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Jandarma Bölge Komutanlığı'nda düzenlenen törenin ardından Jandarma Uzman Çavuş Gökhan Taşkın'ın cenazesi dün akşam saatlerinde memleketi Osmaniye'ye gönderildi. Öğle saatlerinde Osmaniye Devlet Hastanesi morgundan alınan Taşkın'ın Türk bayrağına sarılı tabutu merkeze bağlı Selimiye köyündeki tören alanına getirilerek musalla taşına konuldu. Öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazıyla birlikte helallik alınmasının ardından omuzlara alınan uzman çavuşun tabutu cenaze aracına konuldu. Evli olduğu öğrenilen Gökhan Taşkın, köy mezarlığında dualar edilerek gözyaşlarıyla toprağa verildi. Cenaze töreninde jandarma uzman çavuş Gökhan Taşkın'ın eşi Şebnem Taşkın'la baba Mustafa Taşkın ve anne Şefika Taşkın gözyaşı döktü.
Sevgili izleyen ve dinleyenler, bugün ana haberin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hayırlı akşamlar.